Tam emin değilim kanka. Yıldırım ve Ignite olduğu için kalkan giriyorum. Şu tabu da açık bırakayım da YouTube'a giderse video Pizenk tarzına geçtiğimiz için buralara e-sporcuların ismini yazacağız. Bu lane'i kesinlikle Akali alıyor şu an. Hem Yıldırım hem Ignite'ı var hem de...
A sword's poor company for a long
Oo, çok kötü oldu. Şunun XP'sini alıp base atacağız mecbur. Onu da almam lazım ama. Evet.
Honor is in the heart.
Ama bu da abartı ya bir tık. Adamla birebir kalsam burayı oynardım. Zac bayağı beklemiş burayı ya. Sapık gibi beklemişler yani.
My honor left a long
Dur bakayım. Gayet clean oynadık burayı. Oo, burayı var ya çok iyi oynadık. Çok temiz oldu. Hiçbir şekilde kesemez beni.
Follow the wind.
Oo, şimdi hiç kesemez. Zac gelebilir sadece. Adam bir tık fazla agresif oynadı.
Dying's the easy.
Burayı baitlerim. Baitleme gerek bile kalmadı. Aa, çok kötü. Onun tutması lazımdı.
Way never gets any lighter.
İlk oyun diyelim. İlk oyunun günahı olmaz. Zac şuradan atlayabilir. O yüzden oraya gitmem. Buraya yardım etmek her halükarda daha mantıklı.
Glory to the guiltless.
Aa, nasıl tutmadı lan?
It is not yet
Yapma ya. Hit atamadım, gördün mü? Çok <sighs> yakın yakın yakın. <clears throat> Ignite farkına gidiyor tabi de. 1v1 gelebilir kanka. Yeterli kişiyi hissedersem yaparım. Ama bana şey gelmiyor yani. Yeterli kişi sayısı olacağını zannetmiyorum. Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Harika.
Buna var mı? Yok. Diana bayağı güçlüymüş. Sadece botta inanılmaz bir coin flip var oyunda. Yani sadece düz fight atıyorlar. Çok iyi.
Justice. That's a pretty word.
Ya.
Wander no.
Yuh ya. Adama EQ atmazdım bilseydim ya. Vallahi atmazdım. Hiç tahmin etmedim bak geleceğini. Neyse, TP'nin avantajı bu işte. Böyle pozisyonlarda hayatınızı kurtarabiliyor. Minyon kaybetmiyorum en azından. Flash'ını bana atmıştı adam. E kanka bana açıklar mısın? Ben bu oyunu nasıl oynayacağım? Yani lane'de hiçbir şey olmasa da bir anda 2-3 kişi oluyorlar zaten. Hep bir kişi var burada. Ve biz gene ölüyoruz ama. GGVP. Akali'ye 500 gitti. Bir de onu kesti. Harika. Gene dünkü oyunların aynısı oluyor. Aleykümselam. Shutdown'ları veriyoruz gene. Ya adamı yeniyorduk işte bak. Aleykümselam. Ya bu shutdown verdi. Bunlar geldi gank attı, geri düştük. Geri düştükçe geri düştük. Adam gene fed oldu. Bitti yani oyun. Güzel.
Dying's the easy part.
Hala biri yok ki. Neyi bekliyorlar acaba? Oo. Adam burada kuş geçti ha. Ben burada 25 saat kapışırken.
This story.
Bu ne kanka? <laughs> Aynen. Ya ne yapayım ki daha? Nasıl yapabilirim? Nasıl oynayabilirim? 700 gold almış bir Aatrox. Demek ki shutdown işe yaramıyor. İyi bari. Bu Aatrox, ben anlamadım bu herifi ya. Bütün skill'leri bastıktan sonra ulti basıyor bir de. Canını fullledi lan adam.
I will.
İyi bari. Ama bu oyun gidici yani. Hatta çoktan gitti. O Akali'ye verdiğimiz shutdownlar çok fazlaydı ya. Baksana biz Rell'le kapışıyoruz. Direkt ulti basacağım atabilse bir şey.
Thanks for the practice, stupid.
The road to ruin is
Birine fokus olalım diye attım. Singed'in şeyleri öldürdü ya. Ölmez herhalde ya. Şu an ölebilir. Tek yiyebilir hatta. <laughs> Helal. Aatrox şu an gayet iyi. Kanka o adama hemen atılmaz o.
Some things never.
Şaka gibi adam ya. Kesin boost ya. Ve 3 e-sporcu var bu oyunda. Kanka azıcık bir yavaş oynasan da. Mesela bu adam Rell'e bak, bir de Blitzcrank'e bak ya. Kesemezsiniz ki o adamı. Aha. Ezreal kurtardı orayı. Bir Q atsan bir E atsan oyun bitecek ya. NT. Harbiden NT bu arada. Rell pozisyon bakıyor ya. Flash ya, flash yapacak. O yüzden dağınık durmaya çalışıyorum. Takımdan ayrı durmalıyım. O da kaçtı. Geçmiş olsun. Ona da basamadık. Ya şimdi bana söyler misin? Bu adam nereye kaçıyor? Biz bütün takım ölmüşüz. Bu adam nereye kaçıyor? Shutdown abi bak. Shutdown'ları veriyoruz çünkü. Tertemiz. Güzel. Onu da keselim. Harika. Buradan geçer miyim?
Oo, Aatrox da 1v2 atıyor ha. Aatrox 1v2 attı tapta. Akali ve Singed'e karşı. Helal olsun. Jak'Sho'muz bitti. 15 level olduk. Levelde de öne geçtik. 2 tane ejderimiz var. Şu an oyun bizde. Şu an oyun bize dönük abi. Mental benim de yok ama oynuyoruz işte. Yayın açma mecburiyetimiz var gibi. Yayıncı olduk ya hafiften. Bunu atmam lazım. Ama şey atamıyorum ki. Hiçbir şey atamıyorum. Hiçbir şey atamıyorum. Sıfır. Aatrox arkada kalmalıydı. GG, yapacak bir şey yok. Onu da alamadık. Neyse birini aldık bari. Şimdi okuyayım. Ah be. Bir Q atsam çok iyi olacaktı da. Ya bro. Abi niye benim takımım böyle hep ya? Var mı fikri olan? Ne yapacağım ki şimdi? Oğlum bu adamlar hissediyor mu lan? Kafayı yiyeceğim ya. 6 level ha. Bir de çarkta adamın şu an skill'leri çok iyi. Şeyleri, silahları çok iyi. Şu onlar bir de tutsa. Hiçbir şey tutmadı. Ölmeyi hak ettik zaten ya. Adamların bir move'u var. Harbiden kafayı yiyeceğim yani. Biri burada move atıyor görüşsüz yerde. Biri burada move atıyor geriye. Ya şu oyunlara yapabileceğim hiçbir şey yok ya. Kanka kaçma.
Oh, kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ananı satayım ya. Vallahi <laughs> ananı satayım ya. Her oyun dakika 2'de 3'te bitiyor. Her oyun. Lan TP atacağım bir yerde yok ki ya. O Diana'nın shutdown'unu istiyorum. Ay ya. Of. Vallahi sıkıldım ya. Flash atmayacağım. Hiç gerek yok. Öldük zaten. Tipe baksana ya. Oğlum mal mısın ya kanka? Niye geri move atıyorsun ki? Ölme işte. Oğlum mal. <laughs> Ya abi bu kadar kötü oynamayın ya. Adam Q'yu verse Sona'ya koşacağım da yok işte. Çok benciller çok. Sadece fight öncesi bir dürtme yaptım. Elimden geldiğince. Umarım bir şekilde işe yarar o dürtme. Diana'nın canı şu an çünkü çok az. Ya ulti multi bir şeye baitliyorum da kimse bir şey atmıyor. Adamlar ejderi gene aldı ama. Amacımız kapışmak değil.
Yapma. Onu yemeseydim burayı oynamıştım. Onu yemeseydik burayı oynamıştık. Harika. Bu niye orada lan? Abi hiçbir takım üyesi yokken biz neden oradayız? Bana bir kişi açıklamasını yapabilir mi? Kazanacağımız fight'ı veriyoruz ya. Sadece Irelia 1v9 deniyor. Bu kadar. Soul da gitti. Alev ruhu bir de. Oh. Yeme de yanında yat. Şurayı kesmeliyiz. Abi lütfen bir şey dene. Bak gözünün yağını yiyeyim, bir şey dene artık. İyi değilim kanka. Her el lose oluyor. İyi değilim yani. Ya klasik master yayıncısı olduk ya valla. Ya Ezreal gibi bir çarla nasıl öldün kanka ya? Valla anlamıyorum. Ya stuck kalma değil de yapacağım hiçbir şey yok kanka. Şu oyunun başlangıcını görsen dersin ki bu oyun buraya nasıl gelmiş zaten. Şurayı bile gelemez bu oyun. Rezaletler ya. İnanılmaz kötüler. Her oyun aynı şey. Red buff'a biraz önem göstersek efsane olur. Dodge'ladım birincisini de. Ezreal şu an sadece gıdıklıyor ya karşıyı. Valla. Diana buradaydı. E'yi o yüzden attım. Diana geri çıktı burada. Orada mal olduk o yüzden. Neye patladın oğlum? Diana buradaydı. E atacaktı. E attım işte. Q değil oğlum. Diana'nın E'sini yememek için. Diana bana Q attı. Burada Q yedim Diana'dan. Mecbur öyle gelişti. Aklın sonu aldım. Lane'de kalmak için hem Diana hem Ahri'ye. Mahvolmuş aldım. Yakalamak için Ahri var. Aphelios var. Sona ile beraber yakalayamıyorsun adamları. Ben öldüm. Şu an Aatrox zaten 1v9. West geç kanka. 600 LP'den sonra TR'de challenge olmanın mantığı yok ki. Sana bir yararı yoktu yani.
Yok abi, yapacak hiçbir şey yok ya. GGVP.